Bizi çekelim. Burası bizim adamız. Burası bizim iskele. Burası okul. Rumlardan kalma okul. Son derece güzel. Tarihi doğası var.
Kaptan azıcık bir yol mu versek acaba ya? Biraz dokunalım ya.
Verelim mi yol? Reise soralım, malın sahibine soralım. Yol verelim mi?
Daha makine ısınmadı.
Ha, ısınmasın. Dönüşte veririz. Karabatak koyu. Zaten daha sonra ilerleyen taraflarda bir şey yok. Hep böyle alabildiğine şey. Çalılık. Ağaçlar falan dikiliyor her sene, yanıyor vesaire bir şeyler oluyor ama adayı yeşillendirmeye çalışıyor adanın insanı ki Erman kendisi derneğin genel sekreteri, Ekinlik Adası Derneği'nin genel sekreteri.
Evet, yanaşma. Tarık.
Ya boş versin Ali.
Tarafı falan.
Yardım.
Arkada halat var gibi ha, çok şey yapma Ali.
Hatalı bağladılar. Geri alalım dedik. Olmadı yani, acemilik istemiyorum ben ya.
Acemilik senin işin diyorlar.
Bu da benim biraz hakkım olmalı. Benim dışında bir acemilik yapınca ben çıldırıyorum oğlum.
Helal olsun.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Aylardan Şubat, günlerden 28. Evet, 28 Şubat Pazar günü. İşimiz vardı. Yazlığa geldik. Ekinlik Adası'na. Çocukluk arkadaşımız var. Mehmet Ali Karadağlı. Onun bir teknesi var. Yeni aldı. Kurcaşile'den. Geçen sene. Geçen sene dedim, yazın aldı. Hatta Zonguldak'tan Ekinlik Adası'na kadar geldi. Ekinlik Adası bu zaten Marmara Adası, Avşa Adası üçgenin orada. Kurcaşile yapımı bir tekne. Şimdi beraber tekneyi gezelim. Tekneyi tanıtma önden başlayalım. Ön tarafı teknenin çok güzel. Şuradaki özellikle ay yıldız mükemmel olmuş. Teknenin kırmızı rengi mükemmel. Mavi, beyaz detayları var. Alışkın olmadığımız tarzda bir balıkçı teknesi rengi. Son derece güzel yani. Yani bu yeniliği yansıtıyor, enerjiyi yansıtıyor. Detayı var burada, çok hoş duruyor. Belki ilerleyen zamanlarda biz de böyle bir teknemize detay yapabiliriz, barkod. Şimdi burada hidrolik makaraları görüyorsunuz. Sağ önde var. Bu güzel. Arkalarda da var. Buradan da çalışabiliyorsunuz. Alabilirsiniz. Mehmet Ali'lerin bu yeni teknesi, daha önce de bir güzel bir tekneleri vardı, Büyük Avni. Onunla da çok palamuda çıkmışlığım ve palamut çevirmişliğimiz var. Ama geleneksel yöntem ne? Alamana, alamana diyorlar. Alamanaydı değil mi lan o? Fenerli yani. Çıkıyor mesela üst kata Mehmet Ali, hiç unutmam. Çıkardı elinde fener. Biz arkada mola denen kısımda işte suya böyle feneri tutardı. İşte hava dümdüz, ay olmayacak. Bir vurduğu zaman feneri bir tutuyor. Deniz böyle bembeyaz oluyor, parlıyor. Hop mola diyor, arkadan ağ atılıyor. Geleneksel cihazsız yöntem. Yani milyonlarca yıldır belki demeyelim de milyonlarca yıldır fener falan. Gerçi insanlar ışıkla tutuyor da olabilirlerdi. O tutulan deniz feneri ışığı balıkların yüzgeçlerinden birbirine yansıyor. Onunla beraber yapılan bir yöntem ama artık şimdi böyle makaralar falan var. Biz onları hep elle çektiğimiz dönemler.
Onun dışında ha şeyi de söyleyelim. Mehmet Ali şimdi Algarna'ya çıkıyor.
Evet.
Algarna nasıl bir şey? Şu gördüğünüz, bakın görüyorsunuz, düzenekler var. Bu gördüğünüz düzenekler deniz zeminine indiriliyor ve tekne bunları yavaş yavaş çekiyor. Trolle çok karıştırılıyor.
Değil. Bu yasal.
Değil, troll değil. Bu yasal. Trollde sanırım daha ağır bir sistem kullanılıyor ve ne var ne yok götürüyor galiba.
Yasal. Trolde bak trolde şu donanımlar yok. Bu yok. Kafadan bu yok. Trolde kapılar var.
Evet.
2 metreye 60 santim 70 santim kapı kapı. Yani bunun boyu 60 pardon yüksekliği 60 santim, boyu 5 metre. Trolde öyle değil. Trolde daha çok açıyor.
Yasal seviyede yani. Troll değil.
Daha bir de trolda dalaman dediğimiz ağırlıklar var.
Daha mı geniş oluyor?
Yani zincire dolanmış bir ağır bir sistem var. O sistemle beraber trol böyle dibe dalıyor. Yani bir nevi abi kum bak ha.
Ha.
Aynı bak kum. Böyle çamuru dipten doğru tarıyor.
Kazıyor. Ha, yumurtaları falan balık.
Ne var ne yok alıyor. Ha. Bak bunun burası değiyor. Zaten şimdi dışarı çıkınca görürsün, bu bir tek şurası parlak. Sürtülen yer şurası. Bunun altında paleti var.
Hı hı.
Palet çamurun altından geliyor. Karides havaya kalkıyor.
Evet.
Korkutuyor karidesi. Karides çünkü sekme yoluyla böyle avlanıyor ya.
Evet. Evet.
Korkudan kaçıyor. Ağın içine giriyor. Bak ağın zaten açıklığını görüyorsun.
Evet. Küçük balıklar çıkabilir içinden.
Görüyor musun bak. Zaten çıkıyor torba.
Peki bak bu şeyi soracağım.
Trolda imkanı yok elle almanı. Bunu elle alıyorsun.
Şimdi bak bu anlattığın yasal yöntem değil mi?
Yasal.
Şimdi bu Türk deniz sularında izin verilen bir yöntem Marmara Denizi'nde. Bu hani
Belli bir kurallar çerçevesinde. Her zaman izin verilen değil.
evet.
1 Eylül'de başlar, Nisan 15'te biter.
Evet. Şu an sezondayız değil mi?
Evet.
Evet.
Şu an sezon 1 Şubat, 1 Ocak'ta 1 Şubat arasında bir aylık bir yasal bir izin var.
Şimdi Ali de dün çıktı Algarna'ya.
Şey var.
Biz gidemedik maalesef. İşlerimiz de vardı.
Evet.
Çünkü sabah 7'de çıkıyor, akşam 7'de geliyor. Meşakkatli de bir iş.
Evet.
Çok yavaş gidiliyor saatlerce.
2 mil, 2 mil, 2,5 mille çekiyoruz.
2 mille mi? 2 mil, evet. Daha önce gerçi çıkmışlığımız var.
Yani 15 millik bir bölgeyi tarıyoruz.
Ondan sonra Ali kardeşimin o yüzden çıkamadı ama karidesleri falan getirdi. Karidesleri falan yiyeceğiz.
Evet.
Onun dışında gördüğünüz gibi bu torbaların içine doluyor. Şimdi bu hafta yayınladığımız videoda da bir müsilaj videosu var. Deniz salyası.
Evet.
İşte kaykay deniyor. Şimdi onları da zaten detaylarını göstereceğim.
Onunla ilgili zaten şey atacağım, video atacağım ben.
Aynen. Şöyle kıç tarafa doğru
Daha detaylı bir.
Tamam, ben onun detaylarını göstereceğim.
gidelim. Orada anlatsın.
Şimdi gelelim. Şimdi bu ırgat sağ tarafımda gördüğünüz şey. Bu ırgat da bu algarnaları geliyor. Şu düzenekli yukarıdan mı çekiyor? Nasıl anlat şimdi gel.
Bak şimdi bu ırgatlarda bak.
Erman gel bu tarafa gel. Sağ ol.
Bu ırgat hidrolik donanımlı bir ırgat.
Hı.
Tamam mı? Bu ırgatın adı tamburlu ırgat. Yani şunlar tambur deniyor.
Tamburlu.
Şimdi 500 kulaç halat orada var.
500 kulaç.
500 kulaç da burada var.
Yüksek sesle. Ses almıyor.
Tamam, 500 kulaç halat orada, 500 kulaç burada.
Hı.
İlk etapta biz bunu atıyoruz denize. Bak torbaları var zaten bunun.
Bak bunları atıyor. Torbalar burada.
Bak torba burası zaten bak.
Bak.
Ha burası torba. Bunun ağzını bağlıyorsun.
Ha.
Bunu atıyorsun denize.
Ha bunun ağzı kastırıyorsun. Evet tamam.
Tabii ip var, bu atıyorsun. Attıktan sonra zaten bak.
En son buna geliyor. Bu paleti bunun modeli.
Tamam.
Görüyor musun? Üç gözlü. Bu geliyor. Bu düşüyor.
Evet.
Sonra bunu buradan bomdan kaldırıyoruz.
Evet.
Açmalar açılıyor.
Bak bomlar güzel.
Hidrolik açmalar.
Hidrolik sistemi var mesela. Bak bunlar böyle yanları açılıyor. Şu şekil elimde gördüğünüz gibi.
Bunlar açılıyor.
Sonra böyle torba doluyor. Evet.
Bunu atıyoruz.
Hı hı.
Sonra geliyoruz ötekine. Ötekine atıyoruz.
Ha öyle sırayla.
Bu sefer derinliğe göre halat koyuveriyoruz. Bak orada markaları var. İşte bomda yazılı.
Ha ha.
Her bir halatta yeşil iple, mavi iple markalar var. 100 kulaç, 150 kulaç markalar var.
Ha.
Anladın mı? Derinliği ayarlıyorsun.
Referans alıyorsun. Hı hı.
Bu algarna ile bu algarna arasında 20 kulaç mesafe oluyor.
20 kulaç. Ha.
20 kulaç mesafe veriyoruz. Ondan sonra açmalar kapanıyor.
Evet.
Açıyoruz ve çekmeye başlıyoruz.
Şimdi şey anlattım Erman'a ön tarafta. Sen de o tuttuğumuz palamutları Alamana döneminde değil mi?
Ha.
Ne güzel günlerde eski kayıklar.
Evet. Eski kayıkta evet. Bunda da tuttuk bak bir de ilk tuttuğumuz balığın sorayın kuyruğu bu.
Aa bak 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 bak.
Astım buraya. İlk bunu tuttuk işte. Daha yeni tekneye getirmiştik ya.
Bak demek ki şimdi iş yerlerinde nasıl böyle asılır ya ilk para siftah gibi.
Kurdeşile'den. Evet.
Bu teknelerde bu adet mi yoksa sen mi bu adeti buldun?
Aynen. Ya bu ben yok, bu adettir. Mesela bizim öteki teknede kılıç vardı biliyorsun.
Adet mi?
Kılıç gagası vardı.
Evet. Ha, eski kılıç Ege'ye kılıca gider babası Avni abi.
Ufağında. Evet. Nisan'da inşallah gideceğiz tekrar bu tekneyle.
Avni Bey, yine gidiyor musun?
Gideceğiz.
O zaman çağır bizi, biz de gelelim bir hafta sonu şey videosu çekelim orada.
Geleceksiniz oğlum. Tamam. Ha.
Kılıç videosu çekelim.
Ya böyle buraya kadar doluyor.
Bak.
Denizde buraya kadar geliyor. Bu elle aldık bu ağları. Bunları tarıyoruz içeri.
İçi balık dolu. Balık, silme, karides, neler çıkıyor söyle.
Anladın mı? Bak. Karides çıkıyor, mezgit çıkıyor, barbun çıkıyor, köpek balığı çıkıyor, o çıkıyor, bu çıkıyor.
Fener balığı.
Ama bunların hepsi canlı bir şekilde çıkıyor. Yani trol gibi ezilmeden denize gidiyor.
Değil mi?
Anladın mı? Bak.
Ha evet. Küçük balık atılıyor.
Torba geldi buraya. Buraya bağlıyoruz bunu. Boğuyoruz. Veriyoruz oradan şeye, ipe.
Ha kancaya.
Donama. Donamla orada yanındaki fenerle bu böyle kaldırıyoruz hop içeri.
Sonra altı bir anda bir çekiyorsun.
Ha, bunu böyle bir çekiyorsun zaten.
Onu bir anlar, o çok keyifli bir görüntüdür.
Balık havuza dökülüyor. Bak orada havuz var.
Ha bu.
Tabii.
Havuz bu.
O havuz su doluyor. Bir anda balık onun içine döküyoruz balığı.
Ha.
Bomla.
Sistem.
Sistemli. Her şey sistem.
Ulan dün biz de keşke gelseydik.
Buradaki her şey sistem.
O bu arkada da bakın bu şeyi var.
Sana da çekiliyor ama bu arkadaki ağ makarası.
Hidrolik ağ makarası.
Bu şeyli, redüksiyonlu ağ makarası. Ağır hizmet. Öndeki hafif hizmet. Bunu biz sökmedik. Bunu normalde söküyorlar. Ben sökmedim. Niye? Tam burada oluşabilecek bir ırgatta arızada.
Hemen devreye alabilirim. Ama önde de var senin bak iki tane süper.
Bak öndeki hafif hizmet, bu ağır hizmet. Bu zaten şurada redüksiyonu var bunun. Bunlar da hep hidrolik.
Evet.
Bunların hepsi ayrı ayrı pompalara bağlı.
Çalıştırma. Sana bir şey takılmış üstüne, ellerine.
Ha. Şu an çalışmıyor zaten. Makine çalışmıyor.
Şimdi bakın burada da şey görüyorsunuz o
Ha bak salyanın çamuru o.
salya kaykay denen malzeme kurumuş gerçi dün çıkmış ama bakın görüyorsunuz ağ açılmıyor.
Harika.
Bakın böyle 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 böyle. Bakın bu işte ben su ürünleri mezun değilim. Ben inşaat mühendisiyim ama abi Mehmet Ali kardeşim kaç yıldır sen denizdesin?
Çocukluğumuzdan beri abi işte çok güzel.
Ben şöyle söyleyeyim, ben 40 günlükken geldim buraya.
Denizin içindeyiz. Sen de bizle berabersin yani. Evet.
Yani O yüzden
Sen bizim bütün tekne, ben denize ne zaman gidiyorum? Sen de o zaman gidiyorsun oğlum denize.
evet, balıklar tuttuk, şeyler yaptık, her şeyi yaptık.
Az maceralarımız olmadı.
Merhaba. <laughs> Evet, neler balık da sattık beraber.
He, evet.
Değil mi, hatırlarsın Avşa'da sattığımız balıklar neydi? Melanur mu? Ne sattık?
Melanurla karagöz sattık. Sivri diş.
Karagöz sattık, sivri diş, neler tutup tutup sattık.
Bak o da bizim mesela, o da bot.
Ha evet, bak şu efsane bu.
Asıl efsanemiz burada ya.
Biz bunlar hayatımız geçti o şöyle.
Miço.
22 kişi bindirdik arabayla.
Fotoğrafı bulursam yayınlayacağım. Şuna böyle 22 kişi bindiğimiz bir fotoğraf var, bulursam yayınlayacağım. İnanılmaz güzel bir kayıktır. Kocaşile yapımı
Komple kestane ağacı.
komple kestane ağacı, kontraplak kaplamaları var. Bunun da o küme kontraplak kaplamaları var. Çoğu insan bilmez o kümeyi. Biz de bu işin içine girince öğrendik ustalardan. Şimdi ne yapalım? İç detayını çekelim. Çok güzel bir kamerası var. Aç abi.
Açayım mı hepsini?
Yok, gerek yok. Bunu açsan yeterli.
Ya bu çok amatör bir GPS.
Amatör değil. Bunu ben de kullanıyorum. Şimdi bir gerçi ben acemiyim. Bana göre.
Geliyorum bir dakika. Bak bizim Algana çektiğimiz hat burası. Bak sarıyla işaret bak, görüyor musun?
Hı. Dur dur, meraları gösterme. Meraları gösterme.
Sıkıntı yok. Bak, arka dediğimiz Ali baban geldi lan. Buralar tehlikeli. Reis burada, dikkat. Ne onun adı? Tehlikeli olan yerler.
Hı hı. Tehlikeli dediğin her şey. Kayalar mayalar mı?
Aynen.
Hı.
Kaya değil de çamur veyahut da bir arkadaş da alganasını bırakmış. Ne bileyim batık. Mesela şurası denizaltı. Şurada denizaltı batmış üçlü bölge tabii.
Aa. Hadi ya.
Zaten
Araştıralım, hangi denizaltı belli mi?
burada şey var. Ne onun adı? Çakarı var.
Ha.
Denizaltı çakarı var zaten.
Şey yapmışlar, sinyal bırakmışlar.
Tabii.
Vay be.
Bak şurada hatta bak. Nerede?
Lan.
Bak şurada bak. Görüyor musun?
İnşallah ölüm kalım olmamıştır.
Şu çakar denizaltı çakarı.
Şamandıra mı var orada ya?
Evet.
Ben hiç görmedim.
Buradan adadan çok zor görürsün ya. Adaya bize olan mesafesi şu an bunun kaç?
Ha, çok uzakmış. Çok uzak lan.
10 milde.
10 mil. 10 mil.
Aşağı yukarı o tabii 10 milde.
Bakın burası da Ekinlik Adası arkadaşlar. Bakın böyle Marmara Adası'nı dur göstereyim.
Evet.
Avşa Adası, burası Ekinlik Adası. Neyse, çok meraları da göstermeyelim. Lawrence bu Doblör.
Su cihazı. Ondan sonra akıntı ölçer.
Doblör şimdi bak teknik terim.
Çok, çok profesyonel bir şey değil ama akıntı ölçüyor.
Tamam.
Ondan sonra aynı zamanda gyro pusula var içinde.
Tamam, bu Garmin'de su altı radarı.
Ondan sonra o Garmin, evet.
Bunu biliyorum.
Evet, o da su altı radarı.
Bir de Azer'dan da
Evet, laptop var. Laptopun bak anteni var. O da
şimdi bakın bu yöntemi göstereyim. Merak eden olursa ulaşsın bana. Ben Ali ile ulaştırırım onları.
aynen.
Şimdi bu laptopu koyuyorsunuz bilgisayara. Bu da anten.
Evet.
Bu anteni de alıyorsunuz. Bu anten de buna USB ile bağlı.
Evet.
Daha sonra bunun paralı bir uygulaması var.
Evet.
Adı ne uygulamanın?
Maxi Time Zero.
Maxi Time Zero. Pahalı da biraz.
Ya şu an 5000 lira falan oluyor.
Evet. Maxi Time Zero'yu alıyorsunuz. Maxi Time Zero ile beraber bunu kullanabiliyorsunuz. Merak edenler olursa şey yaparız. Yardımcı oluruz arkadaşlara.
Evet, aynen. Aynen.
Fikir verir.
Telsiz var bir tane.
Telsizi var. Çok güzel.
Ünlüden marka. Bizim Ali Ağa'dan aldık.
Bu telsizi biz Ali Ağa'dan aldığımız bir telsiz.
Evet, bir arkadaşımızdan aldık.
Bir arkadaşımızı aldık. Bakın bundan ben de aldım.
Evet. Bu da var bir tane.
Pusulalardan.
Altlı üstü dümen teşkilatı hidrolik. Altlı üstü dümen makine kontrol kolları.
Hidrolik. O bakın burada şey de var. Ne diyorlar ona?
Orada invertör var.
İnvertörümüz var.
Ondan sonra televizyon var.
Kapaklarımız var. Aa, televizyonu çekelim.
Ondan sonra 24 volt televizyon.
Televizyonumuz. Webasto bakın dijital ekranlı. Bak açıldı.
Şu anda kumandalı.
Kumandalı ver. Bak.
Uzaktan kumandası var.
Arkadaşlar bence her tekneye alabilirsiniz bunu. Şu ne kadardı bunların fiyatları ortalama? 4,5 falan mı?
Şu an evet. 4.5.
4,5 falan. Hiç şey yapmayın. Ben tekneye takacağım. Bakın böyle arttırıyorsunuz. Azaltıyorsunuz. Hamam gibi yapıyor içeriği.
Evet.
Şimdi ben bunu kapatayım. Kapadım. Kim?
Neta'nın uydu alıcısı orada.
Evet, Neta. Neta da var. Üst katta çekmiştik.
Evet.
Sonra burada böyle yemek masamız var.
Masa var.
Masanın altı dolap. Bunda altında makine falan yok.
Evet. Buralar dolap dolap ya. Buraya koltuk gelecek işte, yapılıyor orada.
Ha evet. Sabah onunla uğraşıyorduk.
Ondan sonra mutfak var.
Onu çekiyor.
Burası mutfak.
Bakın genişte bir mutfağı var. Lavabosu var. Switch panelleri biliyorsunuz. Bakın bizim aldığımız switchlerin altılısı.
Hı.
Bu da güzel. 220 volt çıkışı var.
Teknenin her yerinde oradan invertör açtığın zaman 200 bir sonra aşağı indi bak.
Tekne güzel. Kapaklar da maşallah.
Ya bu.
Gemi kapağı gibi.
Atla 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 atla. Ben şöyle kenara doğru gideyim.
Erman ben kamera işini senden alayım. Seni de yormayalım.
Evet, burası makine dairesi.
Bakın.
Ah, bana biraz.
Şimdi bu makina Kamis.
Bu makine Kamis, klasik bir kamyon.
Hangi makineden çıkıyor bu? Hangi kamyondan çıkıyor? Fatihlerden çıkıyor.
927 Pro.
Kamis.
Evet, makinesi olacak.
Tamam.
Bu ağ makaraların hidroliği. Bu da onun iştirak pompası, iştirak tankı. Bu sadece ön ve arka ağ makaralarını çalıştırıyor. Bu
Sen ağ makaralarını da makineden aldığın kuvvetle döndürüyorsun.
tabii hepsi oradan bak.
Ha.
Bu da ırgatın.
Bu hangi ırgat? Ağ makaraları.
Hayır, bu tamburun.
Ha.
Büyük tamburun.
Güzel sistem.
Tamam mı? Bunun tankı ayrı, bunun tankı ayrı.
Tank dediğin?
Hidrolik tankları. Bunların hepsi hidrolik.
Ha bunlar. Tamam, süper.
Tamam mı? Bunun tankı ırgatın, bunun tankı şey.
Ayrı.
Bu pis su tankı.
Süper.
Yani lavabo ve tuvaletin zorunlu olacak bu.
Tabii zorunlu biliyorsun. Bunu sen deşarj ediyorsun başka yerde.
Bunu denize basmak yasak.
Yasak. Sen bunu alıyorsun. Orada hortumunu alıyorsun.
Evet, zaten o yanda sistem var onun, onu da göster.
Görüyorum. Göstereyim. Şimdi
Burada. Bak maceratör var orada.
majeratör, evet.
Maceratörün orada hortumda takıyorsun.
Çok karanlık biraz ama şimdi herkes tarafından böyle benim de merak ettiğim Webasto'yu göstereceğim size.
Dışarı tanka bir bas. Bak tankı burada.
Webasto markası da dizel ısıtıcı. Onun tankı burada. Onu detaylı anlatacağım.
500-502 adet yakıt tankı var.
Evet, yakın.
400 litre su tankı var.
Çok güzel. Pis su tankı, her şeyin var. Maşallah.
Evet.
Makinen çok güzel. Çok temiz makina.
Evet.
Ben beğeniyorum. Sen değiştirmek de istiyorum diyorsun ama
Ya bize küçük geldiği için değiştireceğiz. Zaten makineyle şu an anlaşmasını yaptık inşallah hafta sonu.
yo, bence ben bilmiyorum. Bence makina çok güzel makina.
Bizim Avgarna işine çok gelen bir makine değil bu makine. Bu makine normal alamana için.
Değil mi?
Çünkü çeki özelliği olmayan bir makine.
Öteki makinenin zaten anlaşmasını yaptık. O da haftaya falan gelir büyük ihtimalle.
Yüksekliği falan çok güzel.
Evet.
Yani hatta kaç beygirdi bu?
Ya bir yeni makine zaten buraya falan geliyor. Bu 240 beygir.
100 140.
240.
240 beygir. Bu arada daha önceki çektiğim videolardaki Burak Sezgun da çok samimi arkadaştır kendisi.
Evet.
Çok samimi dostlar değil mi?
Zaten o ondan hani Mehmet amcadan aldığımız direktiflerle zaten böyle bir şey yaptık.
Evet doğru. Mehmet amcam tanıyorsunuz.
Onda Allah razı olsun.
O da çok Mehmet Ali babası gibi ısrar etti.
Evet. Babam gibidir. Burak da aynı kardeşim gibidir.
Ha.
Hiçbir şeyimiz yok yani.
İnsan kardeşini, dostunu, eşini, dostunu iyi bilecek.
Aynen.
Hiç küslükler, müslükler olmaz.
Aynen, aynen.
Samimi dostum.
Aynen. Zaten ben ona sordum. Çünkü onlar çok eski denizci. Bu teknolojiye biz daha yeni geçtik. Onlar bizden çok önce geçtiler.
Biz geleneksel yani senle.
Yani tabii.
Evet. Hala diyorum ya Fener'le Alaman'a tutuyoruz.
Mesela Kamis makinesini yani
Radar falan da yok cihazda ama kaç çift palamutlar tutuyorduk yani 300.
evet.
Rekorun kaç?
Yani
Rekor kaç? Hatırlıyorum yanların olduğu bir.
1500 çift vurduk.
Onun fotoğrafı varsa gönder, onu da koyalım. Yanlara kadar şey dolu.
1000 tane lüfer aldık küçük kayaya.
Ha, bakın bunlar şeyle yani hani.
Biliyorsun. Ayda bile balık tuttuk biliyorsun sen <laughs> Ayda bile 300 çift palamut aldık.
Ayda evet sesi evet, ayda bile Alamana'da evet cihazsız balık aldığımızı bilirim ki ben o gün de dönüyordum, uykusuz kalmıştık.
Evet. Şimdi bu kamis makineleri çok denizde önermiyorlardı. Ben Burak'a sordum. Burak bunu çok eski kullanıyor. Ona sordum.
Tabii.
İyi dedi, al dedi. Kullandık. Uygar mesela şanzıman çok iyi. Zaten şu an denizde bir Divindix, iki ZF, üç de Uygar'dır. Daha iyi.
Bak Sintinan orada.
O hidrofor. Evet, kaplısı hidrofor.
Hidrofor pardon yanlış söyledi. Bende de Seaflo.
Evet, aynen.
Seaflo. Evet. Şimdi gelelim Webasto'ya.
Evet, içeride geç geç.
İçeride Webasto. Şimdi Webasto çok merak ediliyor. Webasto yalnız Webasto bayağı büyük bir şeymiş. Şimdi ben ışığı açacağım.
Açayım ben flaşı.
Aç file. Yok bende de var. Açayım buradan. Şimdi arkadaşlar Webasto bu. Bu Webasto ne işe yarıyor? Webasto dizel ısıtıcı. Yani teknenizde kullanıyorsunuz bunu. Yakıtla çalışıyor. Ufak bir elektrik çekiyor değil mi başta? Bir maçta mı çekiyor?
Evet, evet. Çok ufak ya, çok.
Ondan sonra çalışan sistem. Şimdi Webasto'nun bakın şu gelen, şu gördüğünüz boru, bunlar sıcak su verdiği, sıcak ısı verdiği boruları yukarı doğru çıkıyor.
Evet.
Onun dışında Webasto'nun başka ne var?
5 kava özelliği.
Yakıt temposu 5 kW. Peki sana bir şey soracağım.
Evet.
Isıtıyor mu?
Ya oğlum ısıtmaz mı? Ben çok memnunum.
Anlat peki. Ne kadar ısıtıyor mesela?
Yani o kışlarda, çok ağır kışlar, o kar yağdığı zamanlar kamerayı, burayı yani alt üst tarafı ısıtması 2 dakika falan sürüyor.
Sıcacık.
Evet, yani 36-37 derece.
Yakıt tüketimi nasıl?
Yakıt tüketimi saatte yani 0,5 falan litre aynen.
0,5 litre mi? Lan bayağı döküyormuş lan.
Ya tam yolda çalıştı zaman ama. Yani 30-35 derecede çalıştırıyor.
Tam yolda ha. Yani saatte 3 liralı falan mı yaktın bunu?
Aynen, aynen, aynen.
2 lira 3 lira. Tamam yani teknede kal.
Ya bir depo koyduğum zaman ben buna 5 litre Koyuyorum.
Evet.
Bütün gün tam yolda çalışıyor, öyle söyleyeyim.
Daha öyle 5 litre ya biraz.
Tabii. Şimdi sürekli almıyor mesela. Bir yakıtı alıyor bir 1 litre.
Hı hı.
Ondan sonra ondan kendi bloğu var bunun içinde.
Onun içinde mi tutuyor?
Döküm blok. Onu ısıtıyor.
Ha.
Ondan sonra yakıtı kesiyor, hava veriyor bu sefer.
Ha, süper. Pompası nerede bunun şimdi?
Ya sistem zaten pompası burada.
Ha, orada mı? Tamam.
Aynen.
Şimdi pompayı da falan da çekeriz.
Burası başaltı. Tek.
Bu arada tavsiye ediyorum. Ben çok araştırdım. Bu şimdi bakın bu Webasto, yani Webasto dediğimiz şey artık bu iş bizim bir marka. Webasto hani nasıl Selpak, nasıl Hilti diyoruz mesela.
Aynen.
Ama Hilti bir marka.
Bu %80 Türk malı. Nuarsan diye bir firma.
Ha, Türk malı mı? Ya boşver, reklama şimdi girmeyelim.
İlk.
Ben olmaz. Onu yayınlamam.
Ama ben çok memnunum.
Ya Webasto'dan memnunuz arkadaşlar. Bakın burası da böyle. Buraya da yatakhane haline çevrilecek yakın zamanda.
Evet. Allah razı olsun.
Buralara ranza gelecek.